Selam. Yine ben Aptal Sarışın. Ee, siz, sen de bizim başımıza bela oldun falan demenize gerek yok. Ee, şimdiden söyleyeyim. Hepiniz haklısınız. Ee, ilk video çok ses getirdiği için hemen dedim bir tane daha yapmam lazım. Ee, belki burada zengin olurum, meşhur olurum, medyatik olurum vesaire vesaire vesaire. Ee, bu faslı geçtikten sonra asıl videonun yapma sebebim e, ilk videoma ana avrat küfür edip daha sonra benden helallik isteyen abilerim, ablalarım. E, hepinize hakkımı helal ediyorum. Aynı şekilde küfür edip helallik istemeyen e, abilerim, ablalarım, e, helale harama çok fazla değer vermeyen kitleler olsa gerek. Siz istemeseniz de size de hakkımı helal ediyorum. E, ama her iki tarafa da üzülüyorum. E, ikiniz de e, bu toplumun birer fertlerisiniz, vatandaşlarısınız. Ne var da bu kadar birbirinizi yiyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yani paylaşamadığınız ne var? Şu ülkenin gelmiş olduğu durumun avanta güzelliğini, yani nereye gelmiş olduğunu gerçekten anlamayan, görmek istemeyen vatandaşın ben e, ülkenin ülke için iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten gönlünden e, sırf vatanın, milletin hayrını düşündüğüne inan, inanmıyorum. Bana kalkıp sen Almanya'da yaşıyorsun, sen burayı nasıl değerlendireceksin? Asgari ücret diye bir şey var bu ülkede, haberin var mı? Bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyen vatandaş. Bir kere dünyadan haberin olmadığı çok belli. Asgari ücret sanki Türkiye hususu bir şey. Alman basını sabah akşam sürmanşetten senin ülkeni geçerken ama pek bir hoşlanıyorsun. Hmm, bakın Avrupa'da bize hak veriyor. Bizim ülkemiz gitgide diktatörleşiyor. Hmm. Ama ben yorum yapınca gözüne batıyor. Niye Alman medyasını demiyorsun? Size ne kardeşim? Bizim ülkemizden size ne? on üç sene önce üniversitelerinde coplanan Türk kızlarımızı düşünmüyordun. Onların özgürlüklerini düşünmüyordun da şimdi birdenbire ne oldu da bizim özgürlüklerimizi düşünür oldun? Demezler mi? E, Türk olsan, vatanını milletini düşünsen bunu sorarsın bir kere. Beni sorgulayacağına.